Sevgili Öğretmence T V dostları, konukları, e, bugün de size çok ama çok sevdiğim, dinlemeye doyamadığım, yine nostaljik, yine çok eskilerden bir sanatçı e, sunacağım. Sevim Deran. Sevim Deran, Türk sanat müziği ses sanatçısı. Bursa'da doğmuş. beş altı yaşlarındayken ailesi Ankara'ya taşınıyor. İlk ve ortaokulu burada tamamlıyor. Musikiye yatkınlığını fark eden ailesi Melahat Pars'tan ders almasını sağlıyor. Sanat yaşamına bin dokuz yüz elli üç yılında Ankara'da yapılan bir ses yarışmasında birinci seçilerek başlıyor. Deran, Ankara Radyosu sınavlarına girerek burada görev alıyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında Kanuni Erol Deran ile evleniyor. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında oğulları Burak Deran doğuyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul'a geliyor. Sahne çalışmalarında ve radyodaki görevine burada devam ediyor. yirmi beş yılını doldurduğu kurumdan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kendi isteğiyle emekli oluyor. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen yedide yakalandığı amansız hastalık nedeniyle ve vefat ediyor. E, albümleri Turkish Folk Music tez geçse de e, plaklarını, plaklarını zaten e, resimlerde görüyorsunuz, şarkılarını ve çıkardığı plakları. Evet, kendisini e, rahmetle yad ediyoruz. Ruhu şad olsun. Türk müziğine emeği veren hanımefendi ve çok e, güzel sesli bir solisti. Gazinolarda da mükemmeldi. Evet, e, hoşça kalın diyorum.